Muratpaşa ilçesi Yeşilbahçe mahallesinde sağanak yağışla birlikte hortum çıktı. Şiddetli rüzgar ve etkili yağış sitelerin ve çocuk parklarının içinde bulunan ağaçların devrilmesine neden oldu. Meydana gelen olayda kimse yaralanmazken ağaçların bulunduğu yol trafiğe kapatıldı. Ağaçların devrildiğini gören vatandaşlar o anları anlattı.
Şiddetli yağmur yağarken bir anda hortum geldi. Parkı, çocuk parkındaki ağaçları, bizim sitenin ağaçlarını bu şekilde devirdi.
Ee, ani bir bomba sesi gibi bir ses al, ses geldi. Balkondaki malzemelerimizi tutmaya çalışırken baktık ki aşağıda ağaçlar devrilmiş. E, tabii yukarıdan hemen indik, koştuk, aşağıda birine bir şey olmuştur veya bir araç falan e, altında kalmıştır diye, kalmamış ama yukarıdan göründüğünden daha berbat. Burada tek şükrettiğimiz şey can kaybı veya birine zarar verilmemesi, bir mal kaybı yok. Maddi zarar var. Maddi zarar var. Sitemizle ilgili daha çok zararımız var.